Yalıtım malzemesi, beton kalıpları, metal profil.
Proje raporlarını ilgili dosyalara koyduğundan emin ol. Yani karıştırma.
Tamam. Bayhan, bunlar sizin düzenli inşaat dosyalarınız. Üzülerek söylüyorum. Ama bu işi çok sıkıcı buluyorum. Bana şöyle zorlayıcı, gizli bir iş verin. Biliyorum. Soru sormamam lazım biliyorum. Ama konuşabilirim değil mi Bayhan? Özellikle vizemle...
Affedersin.
Selamün aleyküm Asaf.
Ve aleykümselam.
Nişan merasimi tamamlandı, mübarek olsun. Sana küçük bir şey söylemek istiyorum da. Baksana, yarın villaya adamını gönder. Bir takım işleri yapmamız gerekiyor değil mi? Sonuçta orada kız kardeşin kalacak.
Yarın anahtarla birini göndereceğim.
Tamam, görüşürüz.
Güle güle.
Ben şey diyecektim. Bayhan, anahtarla ben gideyim mi? Telefonda konuşuyordun. Öyle duydum da. Gizli bir anahtar herhalde, ha?
Bu bir sır.
Asaf abi.
Nusret?
Abi. Ayan abi çok hasta. Şimdi hastanede. Ateşi çok yüksek çıktı. Şuursuz bir halde sadece senin adını sayıklıyor. Hemen gelmelisin abicim lütfen.
Nusret, hiç merak etme. Hemen geliyorum. Hangi hastaneye yatırıldı?
Abi.
Ayan nasıl?
Durumu ciddi abi. Annemle babam doktora ne durumda olduğunu sormaya gitti.
O nerede?
Ayan'la artık görüşmeyeceksin. Annen mi, Ayan mı? Birini seçmek zorundasın. Annen mi, Ayan mı?
Abi. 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 Abicim. Abicim. Ben abimle görüşmek istiyorum. Asaf abi. Neredesin söyle.
Asaf abi. Ayan abimi görmek için gelmiştim buraya. Ama görmeden gidiyorsun, ne oluyor? Bu haliyle bile sadece senin adını sayıklıyor. Lütfen abicim, lütfen. Ayan abimle, annemle babam gelmeden bir görüş ne olur abicim.
Ben Ayan'la görüşemem.
Neden görüşemezsin peki?
Görüşemem işte.
Sence neden görmeden gitmiş olabilir ki?
Bilmiyorum. Ama geçerli bir nedeni olmalı.
Nikat, Nüshet, bir şey mi oldu?
Abi!
Ayan, oğlum bak, annenle baban geldi.
Abimi istiyorum ben.
O abi, çok lezzetli, çok güzel. Merhaba. Gelsene. Tatlı yer misin? Yer misin? Çok güzel. Bak, bir tabak tatlı daha ver. Arkadaşım için, benim için de tabii.
Abla, arkadaşlarım da var benim.
O zaman ne yap biliyor musun? Onları da çağır.
Pinky, Rajo, hemen buraya gelin. Abla bize tatlı alıyor.
Vay canına. Kocaman bir grupmuş bu. Bak abi, hepsine tatlı ver. Tamam mı?
Abla, sen burada ne yapıyorsun?
Ben birini arıyorum.
Kimi arıyorsun?
Babamı arıyorum.
Neden? Baban yanında değil mi? Benimki de değil zaten. Annem bizi bırakıp gittiğini söylüyor. Ama ablacığım, sen sakın üzülme olur mu? Yakında babanı bulacaksın. Buna eminim.
İnşallah ikimiz de en kısa zamanda babalarımızı buluruz. Tamam mı? Hadi tatlını ye.
Merhaba kızım.
Evet amca.
Buralarda birkaç gün önce eski bir fotoğraftaki birini arayan kız sen değil miydin?
Evet amca, evet. Bendim.
Kızım, sen gittikten sonra bir şey hatırıma geldi. Şimdi fotoğraf yanında mı acaba?
Evet, yanımda. Burada. İşte bu.
Yanılmamışım. Bu adamın giydiği kıyafetler, şu yüzü belli olmayan işte şu.
Evet.
Böyle kıyafetler sadece babamın dükkanında dikilirdi ve çok az zengin insan giyerdi onları.
O zaman amca babam bu insanları tanıyordur değil mi?
Yakinen tanıyordur kızım. Ama sizlere ömür yavrum. Yıllar önce vefat etti.
Sakın moralini bozma. Eski müşterilerin hesaplarını düzenli tutardı. Bazı eski kayıtlar var. Ben onlara bakacağım. Ve en fazla 4-5 aile o kıyafetlerden alırdı. Biliyor musun bunu? He? Onlardan alırdı.
Amca, sana çok minnettar olurum. Bana en azından bir kişinin bilgilerini bile versen yeter. Ondan sonra bir şekilde ipucunu bulurum ben.
Tabii kızım, tabii. Şöyle yap kızım, bana numaralarını ver.
Tamam.
Bulur bulmaz sana haber veririm, tamam mı?
Tamam, veriyorum.
Güle güle kızım.
Güle güle amca, teşekkür ederim. Allah'ım, çok şükür sana. İnşallah bir an önce babamı bulabilirim.
Asaf? Ne oldu Asaf? Gergin görünüyorsun.
Ayan hastanede.
Allah'ım. Ne olmuş peki?
Hala bilmiyoruz.
O nasıl?
Anne, bilmiyorum. Beklemekten başka hiçbir çarem yok. Sonuçta gidip onu göremiyorum bile.
Evet enişte, öyle diyorum. Bence çok yakında artık bütün sorularıma cevap bulabileceğim enişte. Birazcık zaman daha. Sonra Allah'ın izniyle babamı bulacağım. Hele şu vize problemi bir çözülsün. Sonrasında...
Nasıl şimdi?
Enişte seni sonra ararım, tamam mı? Güle güle.
Hastanedeki durumu en ince ayrıntısına kadar haber vermeni istiyorum.
Allah'ım ya. Bayhan'ın nesi var? Çok ciddi görünüyor. Kesin çok çok gizli bir görevi yürütüyor. Yeteneğimi göstermem için iyi bir fırsat. Zoya Bond geliyor. Bay İmparator Bond.
Hayır, hastaneye gelemem. Şu an sebebini açıklayamam. Ama Ayhan'ın durumunu dakika dakika haber vermenizi istiyorum. Özür dilerim Ayhan. Abin en çok ihtiyacın olduğu anda yanında değil.
Abi mi? Erkek kardeşinde mi var bayan?
Bu ailevi bir mesele. Ve sen burnunu sokmasan iyi olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.